Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft, nasıl T-Launcher'da Minecraft oynayabileceğinizi göstereceğim. Videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Ee, o zaman videomuza geçelim. Çıkın Summer, e, herhangi bir e, Google'a girebilen bir siteye giriyorsunuz. Mesela Google olur, Opera olur, ondan sonra farklı bir uygulama olur, Microsoft Eagle olur. Ne olursa olur ama internete bağlanabilsin. T L Launcher T L Launcher tıklıyorsunuz. İlk çıkan siteye giriyorsunuz. Bu arada virüslü değil. Sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya indiriyor. Sonra buraya, sonra buraya, sonra buradan bildirim veriyor bize. Ona evet diyorsunuz. Ben bunu devam kabul ediyorum şeklinde. Ben devam demeyeceğim çünkü bende yüklü. O, şimdi yüklendiğinde bizi şu şöyle bir şey karşılayacak. T L Launcher diye. Sonra buradan isminizi yazın. Mesela ben Waitme yazacağım. Waitme. Bir sunucuda oyun oynuyordum. Buradan bir on sekizi seçtim mesela. Oyna dedim. Sonra buradan F on bir deyip oyuna girdim. Tek oyunculu diyelim. Buradan hemen yaratıcı yaptım. Mesela buradan dümdüzü ne yapsak? Şöyle şöyle yapalım. Çimi kaldır. Onun yerine su. Bitti. Çakıl kaldır. Ve hazır. Ayarla. Bitti. Bitti. Bakalım nasıl bir sunucumuz olacak. Çok merak ediyorum.
Çok değişik. Aşağı inemiyorum. Aa. Evet. Allah. Dur. Su. Fener, fener. Fener. Aha bu. Deniz feneri. Dur tamam. Aydınlatsın da bir yerleri. Oh tamam be. Gönlümüz gözümüz açıldı. Şimdi bir tane kaplama alan yaptım. Görüyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı çıkmadan oynayabilirsiniz. Mesela mutlu gaz çağıralım. Bismillah. İnşallah oyun çökmez. Amin. Allah! Mutlu gaz geliyor. Mutlu gazı suyun altında çağıracağım. Bismillah. Mutlu gaz. Havalara süzülüyor. Ben mutlu gazı takip edeceğim. Nereye gidiyor acaba? Mutlucuğum, nereye böyle be? Aga be, mutlu gaz. Aga be, mutlu öldü. Mutlu öldü. Ben Mutlu'yu tekrar istiyorum. Mutlu benimdir. Gördüğünüz gibi bu kadardı video. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.